Ben Nurettin Samancı, Amedspor taraftarıyım. 52 yaşındayım. Her gün antrenmanlara geliyorum. Futbolcularla süper, yönetim süper. Yani çok anlayışlıdırlar. Hiçbir zorluk çıkarmıyorlar burada. Ya mecbur işte Amed sevdası insanı getiriyor buraya. Ben ofiste oturuyorum. Belediye otobüsüne biniyorum, geliyorum burada iniyorum. Akşam da işte antrenman bitti mi evime gidiyorum. Maçlara gidiyorum. Ya eskiden mesela Diyarbakır vardı. Diyarbakır maçına gidiyordum, 85-86'da falan gidiyordum. Şimdi ben de bir Amed sevdası başlamış. 36 sene İstanbul'da durdum. Amed sevdasının yüzünden evi aldık geldik buralara. Valla Servet Hoca geldikten sonra daha da çok umutlarımız daha da çok yükseldi. Yani Servet Hoca da süper bir insan. 7 maçtır mesela yenilgi yüzü görmedik. 3 tane galibiyet, 4 tane beraberlik. Yani gidişat bir eksiğimiz var, o da golcumuzdur. Kulüple bir alakası yok. Stadyumda bize çok zorluk çıkarıyorlar. Passolig dediler, Passoligimiz var. Bilet diyorlar, bileti gidiyoruz onaylatıyoruz gişeden. Oradaki memurlar artık bize zorluk çıkarıyor. Yani memurların hepsi değil. Birkaç tane işte içlerinden var. Sağ olsun yani çoğu memurlar yardımcı oluyor ama kimisi var bizi bırakmıyorlar. Yani evvelki hafta mesela ben çok zorluk çektim. Haddinden fazla. Ya neredeyse geri dönecektim, işte geri de dönemedim. Bu Amed sevdasının yüzünden geri de dönemedim. Gittim tekrar gişeye gittim, şeye gittim. Sağ olsun yöneticilerden bir tanesi beni gördü o stadın kapısında. O beni içeriye aldırdı. Yani Passoligim de var, tamam, Passoligsiz bırakmak yasaktır. Tamam, bunu biliyoruz. Yani gittik Passolig de aldık. Yetkililere tek diyeceğim şey duyarlı olsunlar. Duyarlı olsunlar, duyarlı olsunlar.